Sevgili takipçilerim merhaba, iyi pazarlar diliyoruz. Ee, bugün size üç tane ürünü paylaşacağız. üç tane ürünü sunacağız. Bugün sizi çok fazla sıkmak istemiyoruz. Evet, ikinci el pırlanta. Sizlerden aldığımız, bakımını yapıp temizlediğimiz, misler gibi yapıp e, sorunsuz olan ürünleri e, sunumuna başlayalım. Bir tane yüzük geldi. Baget yüzük. Bugün on sekiz ayar altıncılara sesleneceğiz. Altın on sekiz ayarı çok sevenlere sesleneceğiz. Bakın benim bu parmak ölçüm on altı. Çok rahat bir şekilde bu parmağım oldu. Çok şaşırdım. Çünkü bu yüzüğün ölçüsü şu anda on üç. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı olanlar için uygun bir yüzüğümüz. kırk sekiz bin liraya alabilirsiniz. Ayrıntılı videosunu paylaşacağım. Biliyorsunuz altına da bütün bilgileri tek tek yazacağım. Safirli, pırlantalı, yine on sekiz ayar altın üzerine damlı model bir kolye. E, kolyemiz on bin lira, takımı var. Birebir aynısı küpe. Hemen küpelerini de gösterelim. Damlı model. Tutamadım. Küpeleri de on üç bin beş yüz liraya alabilirsiniz. Peş peşe paylaşıyorum ve bilgileri